Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhabalar, Erişilebilir iPhone'cular kanalımın siz değerli takipçileri. Hepiniz bu anlatıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatımımda bir dil öğrenme uygulaması olan, e, ücretsiz kullanılabilen ve erişilebilir olan Duolingo uygulamasından bahsedeceğim. Anlatımımıza geçelim.
Uygulama değiştirici. Ses. Duolingo. Etkin. Duolingo. Kurs sekmesi. İngilizce öğreniliyor. Düğme.
Buradan e, kurslarımızı seçebiliyoruz. Ekleyebiliyoruz yani daha doğrusu. Türkçe konuşanlar için üç dil var sadece. İngilizce, Almanca ve Rusça olmak üzere.
İngilizce.
Bu İngilizce dediği benim eklediğim dil. Yani buraya basarsam yeniden geldiğim yere döneceğim. Ana sayfaya.
Kurs ekle.
Buradan da kurs ekleyebiliyorum. Eğer başka bir dilimde olsaydı yine buradan görünecekti.
İngilizce. Kurs sekmesi. İngilizce öğreniliyor. Günlük seri sekmesi. bir. Düğme.
Günlük seri sekmesi, yani her gün bir ders tamamladığımızda, ders ders olarak veriliyor bu arada. Her gün bir ders tamamladığımızda bu artıyor. Benim bir şu an.
Mücevher sekmesi. beş yüz. Düğme.
Mücevher beş yüz. Bu, bu da can ve süre dopingi almamıza, aynı zamanda seri dondurma edinmemize yarıyor. Buraya basarsam mağazaya gideceğim. Uygulama mağazasına.
Seçilen. Kapat. Düğme. Mağaza. Başlık. Mücevher. beş yüz. Daha hızlı öğrenmeyi sağlayan özellikler. Sınırsız can hakkı al ve reklamlara veda et.
Bu süper için arkadaşlar, yani burada süper olarak geçen üyelik, yani plus, abone olma.
Ücretsiz dene. Düğme.
Ücretsiz deneme şeyi var. on dört gün. on dört gün ücretsiz denenebiliyor.
Öğelerim.
Sandık falan açtığınızda bu öğelerim görünüyor.
bir. bir. Düğme. Düğme.
Bu düğme kısımları genellikle açıklamalar oluyor.
Özel teklifler. Başlık. Ilget ödülü. Duolingo ilgetini ana ekranına ekleyerek bir puan dopingi kazan.
Yani ana ekrana Duolingo simgesini eklediğimizde bir puan dopingi veriyor belli bir süreye karşı.
Şimdi ekle. Düğme.
Ben eklemedim, o yüzden şimdi ekle diyor.
Düğme. Seri.
Az önceki bahsettiğim seri dondurmalar ediniliyor buradan.
Seri dondurma. Alıştırma yapmadığın bir gün serini korur. En fazla iki tane alabilirsin. iki yüz. Düğme.
Bir tanesi iki yüz, iki tanesi dört yüz. Zaten kapasite iki.
bir eğik çizgi iki alindi. Düğme.
Farklı görevler yapıldığı zaman da bundan verebiliyor. Bende iki kapasiteden bir tane var.
Power up'lar. Süre dopingi. Ek süre alarak zamana karşı mücadeleleri kazan.
Zamana karşı mücadele dediğimiz yerleri de bununla kazanabiliyoruz. O daha sonra açılıyor.
bin iki yüz, Türk lirası işareti yüz dokuz virgül doksan dokuz, üç bin, Türk lirası işareti iki yüz on dokuz virgül doksan dokuz, altı bin beş yüz, Türk lirası işareti dört yüz kırk dokuz virgül doksan dokuz.
Burası da yani ücret ödeyerek alabileceğimiz, mücevher alabileceğimiz yer.
Canlar. Can yenileme hakkı, bir derste çekinmeden hata yapmak için canlarını yenile.
beş canlı sınırlı ücretsiz de. Ee, onun için de yine mücevher ver, vermemiz gerekiyor.
Tam, soluk, düğme.
Ben buradan yenileyemiyorum çünkü tam e, üç yüz elli mücevher bir, bir can yenileme, yani üç yüz elli mücevherle beş canımız oluyor.
bin iki yüz, kapat, düğme. Kapat. Kurs sekme, gün, mücevher sekmesi, beş yüz. Canlar sekmesi, beş, düğme.
Burası da yani burada da canlarımız var işte. Canlar, canları gösteriyor. dört, üç falan diye.
İkinci kısım, turist, düğme.
İlk girdiğimizde bize bir test yapıyor. Ben basit ifadeler konuşabiliyorum bölümünü seçmiştim. Eğer yeni başlıyorum dersek test yapmayacak. Direkt yeni başlayacak. Ama böyle olduğu zaman bu şekilde test falan yapıyor yani bize. E, o şekilde seviyemizi belirliyor.
Pratik yap, göre, s-, öğren.
Ben şu an öğrendeyim. E, eskiden daha erişilebilir bir ana sayfası vardı ama şimdi biraz daha karışık oldu. O yüzden biraz zor bir kullanım var ama yine de erişilebilir.
Düşey sarma, ileri sar, düğme.
İleri sar, yani bulunduğum yeri ileriye, bulunduğum yerden ileriye gitmemi sağlıyor.
Kurs sekmesi, İngilizce öğren, kurs, gün, mü, canlar sekmesi, beş, ikinci kısım, turist, sandık, level on, ünite gözden geçirme, soluk, düğme.
Soluk dediği ben daha gelmemişim yani buralara.
Bir sonraki. Attachment P N G, dosya, üçüncü kısım, gözü pek.
Burası da bana açılmamış ve burada şey var yani. E, kelimeler falan gösteriliyor.
Görevler, sek, öğren, güncel üniteye git, düğme.
İşte bizim işimize
Öğren, güncel üniteye git, düğme.
bu güncel üniteye git yarıyor. Buraya bastığım zaman
Güncel üniteye git. Düşey sarma, level dört, soluk, sandık, hikaye, on ünitesini atla, soluk, on ünite, düğme, ikinci, ünite, level, bir, bir eğik çizgi üç dersine başla, düğme.
biraz daha kaydırıyorum. Ben burada kalmışım yani. bir eksi üç dersine başla diyor. Ben küçük bir örnek göstermeye çalışacağım.
Kurs sekmesi, İn, motivasyonu korumak bazen zor olabilir, üç nokta. Devam et, düğme.
Böyle arada bir uyarı veriyor.
Derse başla. üç nokta, bu yüzden, Duolingo, derse başla, düğme. Yeni kelime.
How?
Kelimeye dok-, kelimeye dokunarak anlamını gör.
How?
Çık, düğme. Derste yüzde yüzde sıfır, beş can kaldı. Yeni kelime, bu cümleyi çevir. Metni yüksek.
How?
Metn, metni yüksek sesle oku.
How? How? Question mark.
Düğme.
Bu bir soru.
Nasıl? Nasıl? Kimin? Düğüm. Nasıl? Nasıl? Na, kim? Tavuk. Ne? Asya. Kontrol et.
Burada kelime örnekleri var.
Soluk. Asya. Ne? Tavuk. Kimin? Nasıl? Nasıl?
Nasıl? Kontrol et. Soluk. Düğme. A, S, ne, tam, kimim, nasıl, düğme, nasıl.
Bir daha tıklamam gerekiyor sanırım.
Kontrol et. Düğme.
Evet, kontrol et dedi. Buradan basacağım.
Güzel. Çık. Düğme.
E, how kelimesinin anlamını bilmemi istedi. Kelimeye dokunarak da anlamını görebiliyorum. Bu önceden erişilebilir değildi. Şimdi erişilebilir olmuş son güncellemeyle.
Devam et. Devam et. Düğme. Yeni kelime.
Why?
Bu cümleyi metni yüksek.
Why? Question mark.
Ne, beyaz. Neden? Neden?
Yine kelime şeyleri veriyor. E, kelime kelime örnekleri veriyor. Hangisine basarsam
Kontrol et. Güzel. Ard arda iki. Devam et. Düğme. Yeni kelime.
burada arada bir az önceki olduğu gibi şey veriyor.
Where?
Bu cümleyi metni yüksek sesle oku.
Duymadıysak bir daha
Where?
Metni yüksek sesle oku.
okutabiliyoruz.
Where?
Ver dedi.
Question mark. Where? Where? Where?
Buraya da bastığım zaman
Question mark.
Nerede?
anlamını söyledi bana.
Düğme. Neresi? Düğme. Nerede? Nerede? Düğme. Kontrol, kontrol et. Soluk. Tavuk. Ne, e, gö, nerede? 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 Kontrol et. Düğme. Doğru. Ar, devam et.
Bu şekilde oluyor.
Beş. Nerede kelimesini nasıl söylersin?
Red. Button.
Arada bir böyle de yani aslında uygulamanın mantığı şu. İngilizce yazma becerilerini sağlıyor bitirme derslerinde ya da Türkçe bir kelimeyi İngilizceye çevirme, İngilizce bir kelimeyi Türkçe'ye çevirme ama bunu derslerle yapıyor.
Where? Skirt. Where? Button. Skirt.
Mesela ben yanlış yapayım.
Button. Cecilin.
Kontrol et. Düğme.
Örneklemek için.
Yanlış. Doğru cevap. Ver. Dört canın kaldı. Bak. Her hata bir can götürür. Bir ders. Devam. Her hata bir can götürür. Bir ders tamamlamak için cana ihtiyacın var. Devam. Düğme. Çık. Düğme. Derste yüzde yüzde on dokuz. Dört can kaldı.
Evet, burada ders yüzdesini de söylüyor.
Nerede kelimesini nasıl?
Where? Solid. Where? Solid.
Tamam. Düğme. İşittiğine dokun.
Yanlış yaptığım zaman
Where are you?
Dört. İş. Metni yüksek sesle oku.
Where are you?
Met.
R. Answer. Newspaper. You. Has. Where. Child.
Şu anda dinleyemiyorum. Düğme.
bu işittiğin, işittiğine dokun dediği zaman falan şu anda dinleyemiyorum seçeneği de çıkıyor.
Devam. Şu anda dinleyemiyorum. Düğme. Dinleme alıştırmalarını duraklatıyoruz.
İstersek buna da basabiliyoruz.
on beş dakika sonra bu alıştırmalar geri gelecek.
on beş dakika boyunca bu e, duraklamalar kapatılıyor. Uygulama ayarlarından, yani birazdan göstereceğim uygulama ayarlarından açabiliyoruz.
Devam et. Düğme. Yeni kelime.
Who am I?
Bu cümleyi çevir. Yeni. Dört can kal. Derste yüzde yüz. F, kimim? Ben. Gö, ne, ne, Yeni.
H.
Dört. Der. Çık. Çık. Düğme. Çık. Dur. Gitme.
Öğren, örnekleyecek olursak bu şekilde. Çık aşamasına da böyle bir şey var. Dur gitme diyor.
İyi durumdasın. Şimdi çıkarsan ilerlemeni kaybedeceksin. Öğrenmeye devam. Oturumu sonlandır.
Öğrenmeye devam dersen beni derse yönlendirecek.
Düğme.
Oturumu sonlandır dediğimde
Kapat. Düğme. Reklamlar Duolingo'yu desteklemeye yardımcı oluyor.
Ücretsiz olsaydı reklam çıkmayacaktı ama şimdi reklam var.
Kapat. Düğme. Kapat. Kurs sekmesi. İngilizce öğreniliyor.
Dersten çıkmış oldum. Şimdi alttaki sekmeleri göstermeye çalışacağım.
Düğme. Pratik. Gör. Sesler. Öğren.
Öğren dediği az önce zaten söylemiştim.
Sesler.
Burada da
Sesler. İngilizce sesleri öğrenelim.
İngilizce seslerle ilgili telaffuz falan var.
Kulağını İngilizce seslere alıştır ve telaffuzunu yap. Başlat artı on puan. Düğme.
Her ders on puan veriyor. Ee, başlat, yani başlatırsam bana çeşitli kelimelerle sesler sunacak.
Sesli. Başlat artı on puan. Düğme.
Bir bakalım.
Başlat art. İngilizce sesleri öğrenelim. Ne duyuyorsun? Metni yüksek sesle oku.
Sadece duyma var burada.
Düğme. Dak. Decik. Dak. Düğme. Seçilen. Kontrol et. Sıkı çalışmanın meyvesini alıyorsun. Küçüktür B büyüktür dak küçüktür.
Bir de bitirirken
Devam et. Düğme. Ne duyuyorsun?
eşleştirme var.
Metni gat. Get. Gat. Düğme. Seçilen. Gat. Kontrol et. Düğme. Devam et. Dü- ne duyuyorsun? Metni decik. Dak. Düğme. Seçilen. Tekrar etmek belli ki işine yarıyor. Küç. Devam. D. M. N. Dört. Der. Çık. Çık. Düğme.
Bunu da bu şekilde örneklemiş olayım.
Dur. Gitme. İyi. Öyle. Oturumu sonlandır. Kapat. Rek. Kapat. Düğme. Kapat.
Yine aynı şekilde zaten derslerin çıkış biçimi aynı.
Duolingo. İngilizce. Sesli harfler. Düğme.
Mesela bunlar sesli harfler dedi, işte bastığım zaman bana bunun şeyini okuyacak. Düğme diyor.
Set. Düğme.
Bu bizim aslında pek işimize yaramıyor bu düğme dediği. Çünkü hangi harfin telaffuzunu duyacağımızı bilmiyoruz aslında.
A. Hot.
Hem telaffuzunu hem örneğini verdi. Bir cümle, yani kelimede nasıl kullanılacağını verdi. Genel olarak burası böyle.
Ligler. Prat. Görevler.
Şimdi görevlerdeyiz. Her gün görev veriyor.
Görevler. Duolingo. Görevler. Rozetler.
Rozetler dediği her ay kazandığımız mücadeleleri, yani tamamladığımız mücadeleleri gösteren bir yer ve mücadele tamamladıkça bunları edinebiliyoruz.
Görevlerle birlikte ödül kazan. Bugün üç görevin sıfır tanesini tamamladım.
Şey, görev tamamladıkça bize ödül veriyor, yani mücevher.
Günlük görevler. altı saat. Serini uzat. sıfır eğik çizgi bir.
Ben hiç görev tamamlamadığım için yani bir günlük seri uzatmam gerekiyormuş görev olarak. Ben hiç yapmamışım.
iki dersinde ardarda beş doğru yap. sıfır eğik çizgi iki. dört derste yüz. sıfır eğik çizgi dört. Arkadaş görevi.
E, Duolingo'yu kişiler ve Facebook'a bağlayabiliyorsunuz. Yani kişilere izin verip Facebook'a da bağlayabiliyorsunuz. Facebook hesabınıza da giriş yapabiliyorsunuz.
sıfır. Arkadaş görevi.
Ve birbirinizi takip ettiğiniz insanlarla arkadaş görevi alabiliyorsunuz haftada. Yani her hafta.
Bu hafta, arkadaş görevine seninle katılacak herhangi bir arkadaşın yok. Arkadaş ekle. Düğme.
Buradan da işte eğer arkadaşınız hiç yoksa buradan ekleyebiliyorsunuz.
Öğren.
Öğrene geldik yine.
Ligler. Pratik yap.
Burası ücretli ama ben size kısa yoldan ne olduğunu anlatmaya çalışacağım.
Pratik yap. Günlük gözden geçirmen. Telaffuzu mükemmelleştirme. Bu alıştırmayı bitirerek konuşmanı geliştir. Kilidi aç. Düğme.
Kilidi açsam bile burası ücretli, yani vermeyecek.
Kilidi aç. Süper öğrencilerinin İngilizce kursunu tamamlama olasılığı dört virgül iki kat daha fazla.
Evet.
Kişiye özel alıştırma. Hayır teşekkürler. Düğme. Günlük gözden geçirmen.
Burayı da böyle anlatmış olayım.
Ligler.
Ki liglere geldik.
Ligler. Puan tablolarının kilidini aç. Yarışmaya başlamak için dokuz ders daha tamamla.
Yarışma dediği öyle yani yarışma seçeneği yok da rekabet şeklinde işte senden üsttekileri görüyorsun, senden alttakileri görüyorsun. O şekilde bir yer burası.
Öğren.
Yani dokuz ders daha tamamlamam gerekiyormuş ve öğrene geldik.
Overflow.
Overflow. Burada iki seçenek var.
Overflow. Bülten. Profil. Profil. Şimdi değil.
Şimdi de ile basarsam profile gideceğim.
Profil. Bülten.
Ben en baştan bültenden başlayayım.
Bülten. Bülten. Başlık. Arkadaşlarınla başarılarını paylaş. Arkadaş ekle. Düğme.
Arkadaşım olmadığı için arkadaşlarına başarını paylaş diyor.
Bir gün. Bültenine hoş geldin. Burada arkadaşlarının başarılarını kutlayabilir, ürün güncellemelerinden haberdar olabilir, ipuçlarına ve daha fazlasına ulaşabilirsin. Bir gün. Serini devam ettirmek için her gün bir ders tamamla.
İpucu da veriyor burada. Bu verdiği şekildeki gibi.
Derse başla. Düğme.
Derse başlarsam yine bana az öncekiler gibi bir ders açacak. Ama o benim düzeyime göre olmuyor. Yani kendi seçiyor.
Öğren.
Burası da böyle.
Öğren. Overflow.
Yeniden Overflow'a gidip profili özetlemeye çalışacağım.
Overflow. Bülten. Profil. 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 Başlık. Ayarlar. Düğme.
Uygulama ayarları, çeşitli ayarlar yapılabiliyor. Ben kısaca bahsedeyim.
Ayarlar. Ayarlar. Başlık. Kapat. Düğme.
Buradan kapatabiliyorum.
Profilin. Büyük E.
Ee, kullanıcı adı oluşturmadığım zaman ismimin baş harfiyle yazıyor oraya.
Avatarı değiştir. Düğme.
Avatar oluşturduysak bunu değiştirebiliyoruz buradan.
Ad. Ecrin Nur Aytekin. Metin. Kullanıcı adı. Ecrin Nur Ay beş. Metin alanı.
Yani e, kullanıcı adımın az önce baş harfini yazdı. Bu da kullanıcı adım.
Parola. sekiz karakter. Güvenli metin alanı. E-posta.
Parola da oluşturuluyor.
Ecrin Nur Aytekin elli sekiz et işareti iCloud nokta com. Metin alanı. Duolingo Yard. Duolingo for Schools. Düğme.
Bu da ücretli bir şey arkadaşlar.
Kullanıcı adı. Ayarlar. Başlık. Oturumu kapat. Düğme.
Oturum kapatabiliyoruz.
Geri bildirim. Düğme.
Geri bildirim gönderebiliyoruz.
Yardım merkezi. Düğme.
Yardım da alabiliyoruz aynı zamanda.
O. Genel. Ses efektleri. Anahtar düğme. Açık. Titreşimli geri bildirim. Anahtar düğme. Kapalı.
Ee, burada işte nasıl geri bildirim vereceğini ya da işte ses efektlerini açıp açmayacağımızı da ayarlayabiliyoruz.
Motivasyon mesajları. Anahtar düğme. Açık.
Az önce verilen mesajlar gibi, işte derste verilen mesajlar gibi e, mesajlar alabilmemiz için buranın açık olması gerekiyor.
Konuşma alıştırması. Anahtar düğme. Açık.
E, bu da konuş, konuşma olarak veriliyor. Yani konuşma olarak e, dersler verildiği zaman bu şekilde bu kullanılıyor.
Dinleme alıştırmaları. Anahtar düğme. Kapalı.
Az önce ben şu an dinleyemiyorum'a bastığım zaman burası kapandı. Eğer istersem yeniden açabiliyorum buradan.
Süper Duolingo.
Burası da Süper Duolingo. Yani süper, süper edinmek için burayı kullanıyoruz aslında.
Genel. Kap, ayarlar. Kapat. Düğme.
Burayı da bu şekilde özetlemiş olayım.
Profil. Başlık. Ayar. Ecrin Nur Aytekin. Ecrin Nuray beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde katıldı. E.
Bu da işte benim kısaca bir kullanıcı adı, ad özeti falan yapılıyor burada.
Arkadaş ekle. Düğme.
Bu telaffuz etmediği alanda normalde arkadaş önerileri vardı ama benim hiç arkadaşım olmadığı için öneri göndermiyor.
Düğme.
Oradan da arkadaş ekleyebiliyorum. Burada da açıklaması var arkadaşların, yani arkadaş ekleyince ne oluyor falan diye.
Sıfır takip edilen. Dü, sıfır takipçi. Düğme.
Takip edilen ve takipçiyi görebiliyoruz burada.
Kapat. Düğme. Profilini tamamla.
Bu kapat dediği yerde de bunu kapatabiliyoruz.
Kapat. Düğme. Profilini tamamla. Harika bir profil edinmek için birkaç eksik adımı tamamla.
Telefon numarası falan istiyor. Ee, onları ekleyebiliyoruz istersek.
Devam et. Düğme.
Devam et dersem ona yönlendirecek beni.
İstatistikler.
Burada da benim yaptığım istatistikler görünüyor. İlk önce e,
bir. Günlük seri.
bu şekilde yani ilk önce mesela günlük serimin miktarını söylüyor. Sonra günlük seri diyor. İşte toplam puanımı söylüyor. Sonra toplam puan diyor.
yüz. Toplam puan. Şu anda yok. Mevcut lig.
Mevcut ligim olmadığı için şu anda yok dedi.
sıfır. İlk üçte tamamlama.
Bu yüzden ilk üçte tamamlamam da yok.
Başarılar. Başlık. Bilge. İkinci düzey. Ödül al. Düğme.
Burada bu şekilde de mücevher kazanabiliyorsunuz.
Bilgin. Dördüncü düzey. Ödül al. Düğme.
Yani başarılar tamamlanarak mücevherler kazanılabiliyor.
Efsanevi. Bir efsanevi düzey tamamla. sıfır eğik çizgi bir. Birinci düzey.
Bu efsanevi düzeyler yine süper halinde ücretsiz ama diğer türlü tanesi iki yüz mücevherdi yanlış hatırlamıyorsam. O kadar mücevher harcamanızı sağlayan bitirme dersleri.
on tane daha görüntüle.
Bir sürü burada şey var aslında, başarı var ama ben yani bende bunlar görünüyor başlıca olarak.
Öğren.
Yine öğrene dönüyoruz arkadaşlar.
Öğren. Kurs sekmesi. İngilizce öğreniliyor. Düğme.
Uygulama anlatımımız bu kadardı. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı, açıklayıcı ve verimli bir anlatım olmuştur. Görüşmek üzere.